Kur'an-ı Kerim ayına giderken Kur'an-ı Kerim'le olan ilişkimizi bir gözden geçirelim diyoruz. Allah'ımızın kitabının Allah'ımız indindeki kıymeti nedir? Bir kere şuradan yola çıkarak bunu çok fevkalade anlayabiliriz. Allah'ımızın en sevdiği, en mübarek gördüğü 11 ayın sultanı olan ay hangi aydır? Ramazan-ı Şerif ayı. Ramazan-ı Şerif ayı Kur'an-ı Kerim'de hangi ayette ismi geçer ve o ayete mevzu olmuştur? Bakara suresinin ayetlerinde Estaizu billah Şehru Ramazanellezî unzile fihil Kur'an. Bu Ramazan-ı Şerif ayı 11 ayın sultanı diyorsunuz ya, nedir onu 11 ayın sultanı yapan tabiri caizse? Özelliği ne? Ünzile fihil Kur'an. Kur'an o ayda indirilmiş. Bütün yılın geceleri içerisinde en önemli, en faziletli gece hangisi deseniz tek bir geceye varırsınız. O da nedir? Estaizu billah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. İnna enzelnahu, biz o büyük Kur'an'ı, o meşhur kitabı fi leyletil kadr, Kadir gecesinde indirdik. Peki sadece Kadir gecesinde, sadece bir gecede indi de ne oldu yani? Allah Celle Celaluhu işte ne oldu yani demiyor. Ne diyor? Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. İçinde Kadir gecesi bulunmayan 1000 aydan hayırlı olan bir gece. Sebep çünkü o, yani Kur'an-ı Kerim o gecede indirildi. Sadece Kur'an'ın faziletine dair Allah'ımız Celle Celaluhu hiçbir şey beyan etmese bunlar bir insanın Kur'an'ın faziletini anlamak için gayet yeterli. Şimdi şu kısım çok önemli. Sadece o gecede indi diye, sadece o ayda indi diye bir gün, bir ay bu kadar fazilet kazanıyor da, yani bir insan kendi iradesiyle, kendi cüz'i iradesiyle, Allah'ın kendisine verdiği akıl ile dese ki ya bu Allah'ın kitabıdır, bana gönderdiği mesajıdır. Bunu manası ve lafzıyla beraber başüstü ederek onunla mümkün olduğu kadar çok hemhal olsa ne olur? Allah katında en değerli insan olur. Bir insanın değerini neyle ölçeceksin? Kur'an-ı Kerim'e yakın, Allah'a yakın. Kur'an-ı Kerim'e uzak, Allah'tan uzak. Hadis-i şerif. El Kur'anu ahabbu ilallahi teala mines semavati vel ardı ve men fihi. Allah Celle Celaluhu indinde Kur'an-ı Kerim o kadar sevgilidir. Allah Kur'an'ı o kadar sever ki yerde gökte ne varsa hepsinden daha sevgilidir. Allah'ın yer ve gök ve ikisi arasında en sevdiği şey Kur'an-ı Kerim'dir. Peki insanların içerisinde en sevdiği onunla hemhal olandır. İnsanların en faziletlisi olacağım, en hayırlısı olacağım.
Efendimiz yol gösteriyor. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. En hayırlı olmak istiyorsan kendi başına onunla hemhal olman yetmiyor. Bir de ne lazım? Hem onu öğreneceksin hem de bunu insanlara ileteceksin. Yani Allah'la kitabı arasında Celle Celaluhu köprü olacaksın. İnsanları Allah'ın kitabına ileteceksin. Onu öğreteceksin. Bundan daha büyük bu kainatta bir iş aramayın. Daha hayırlı bir rütbe aramayın. Çocuklarınız için daha büyük bir hedef aramayın. Yok çünkü. Eğer Allah'a kulluk anlamında, cennetteki makamın anlamında bir şey arıyorsan, yani benim çocuğum dünyanın en hayırlı insanı olsun diyorsan, ehli Kur'an olarak yetiştirmenin gayretinde olacaksın. Allah hepinize, hepimize Kur'an'la hemhal olmuş nesiller nasip etsin inşallah. Bir mesele daha var. Medine'de Beni Kureyza kabilesinin bir kervanı geliyor. Fakat bu kervan acayip değerli eşyalarla yüklü. Yani baktığı zaman insanlar hayranlık içerisinde kalıyor. Öyle değerli eşyalar ve kıymetli şeyler. Müslümanlar o kervana bakıp da şöyle bir içten şey geçiriyorlar. Yani ah şu zenginlik, ah şu imkanlar, keşke bizler ya da Müslümanların elinde olsa ne güzel olur, İslam'a kullanırız diye böyle bir iç geçirecek oluyorlar. Allah Celle Celaluhu şu ayeti celleleri inzal buyuruyor. Estaizu billah. Ve lekad âteynâke seb'an minel methâni. Muhakkak ki Allah size tekrarlanan yediği verdi. Vel Kur'anel azim. Ve büyük Kur'an'ı verdi. Yani sen onlara iç geçirirken Allah seni durduruyor. Dur bakalım diyor. Siz zaten zenginsiniz. Neden? Çünkü Allah size tekrarlanan yediği, yani her gün 5 vakit namazda tekrarlanan 7 ayet olan Fatiha-i Şerife'yi verdi. Ne büyük bir zenginlik diyor Allah Celle Celaluhu sizin için. Vel Kur'anil Azim, ve büyük olan Kur'an'ı size verdi. Ve la temüttenne ayneyke. Eğer böyleyse artık siz onların mallarına göz ucuyla dahi bakmayın. İlâ mâ metta'nâ bihi ezvâcen minhum. Şu geçici dünyanın metalarıyla faydalandırdığımız insanların o geçici ellerinde olan nimetlerine bakmayın, gözünüz onlarda kalmasın. Ve la tahzen aleyhim, ve mahzun da olmayın. Vahfiz cenahake lil müminin. Habibim sen şefkat kanatlarını müminlerin üzerine ser diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Özet, bir göz ucuyla bir Yahudinin kervanına baktın, azıcık o mala özendin, Allah bize hakikati hatırlatıyor. Hangi hakikat? Bakmayın kardeşim, tabiri caizse. Bakmayın kullarım. Neden bakmayın? Çünkü siz bambaşka bir rütbedesiniz. Çünkü siz çok daha ötelerin ötesindesiniz. Siz ucuz şeylere takılmayın. Size Allah Celle Celaluhu Kendisine köprü olacak bir yol koydu önünüze. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Buna sahip olan dünyanın en zengin insanlarıdır. Bir insan bütün dünyaya sahip fakat İslam'la alakası yok, Allah'la alakası yok, kitabıyla alakası yok, peygamberiyle alakası yok. Bu adama zengin mi diyeceğiz Müslümanlar? Nasıl diyeceğiz onu? Elbette diyemeyiz. Yani biz zenginliği nerede arayacağız? Ahiret zenginliğinde arayacağız. Allah bizi Celle Celaluhu ahiretin zenginlerinden etsin inşallah. Bu dünyalık metalara da, başkalarının elinde olan metalarda zerre kadar göz atmaktan Allah hepimizi muhafaza etsin inşallah.